Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Noob versus Pro oynayacağız arkadaşlar. Ben Pro oluyorum. Recep abiniz Noob oluyor. Recep hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar normalde Recep abiniz bu oyunu oynayan birisi değil. Fakat Fenerbahçeli olduğu için kendisi. Kanka ben arkadaş maçı arıyor'a girdim. Ee, kendisi Fenerbahçeli olduğu için e, Fenerbahçe'nin yeni oyuncularını alayım derken arkadaşlar Dream League'i indirdi ve gerçekten kadrosunu gördüğünüz zaman harbiden noob bir kadrosu var Recep'in.
Tamamdır.
Kanka sende Dream F C gözüküyor da ben herhalde rakip çoklu oyuncuyu değiştirmişim. Arkadaşlar kadrosunda gerçekten ama gerçekten iyi oyuncu yok. Şimdi göreceksiniz zaten. Bu benim <laughs> full kadrom. Bir de Recep abinizinki, evet.
Rüya kadro.
Bir de Recep abinizin rüya kadrosu gerçekten mükemmel Recep.
Tabii Halil ve Nkunku en büyük kozum zaten.
<laughs>
<laughs>
Kanka D L S hakkındaki biraz düşüncelerini alalım. Seni bilmeyenler için de kısacık tanıtayım. Arkadaşlar Recep benim şeyden arkadaşım. Ee, YouTube aracılığıyla tanışmıştık ve beraber e, P E S Mobile T R kanalını da ikimiz kullanıyoruz. İkimiz içerik atıyoruz. İkimizin kanalı. Ona da abone olabilirsiniz.
Genelde zaten e, beni tanıyan arkadaşlar P E S kanalından görmüşlerdir çoğunlukla.
Veya şeydeki moderatörlükten görmüşlerdi.
Ha, evet, YouTube'daki moderatörlükten görmüşlerdir. Yani D L S hakkındaki yorumumu da söylemem gerekirse şöyle bir şey. Allah. Yani şimdi oyun biraz daha e, nasıl desem manueli daha çok fazla. Yani manuel yapman lazım sürekli. Mesela ben P E S'te yani normal uzaktan falan da bir şut vursan oyun biraz daha onu otomatikleştiriyor ve isabetini arttırıyor. Fakat D L S'de tamamen yön, e, çalım vesaire her şeyi tamamen kendin ayarlaman gerekiyor.
Evet. Kesinlikle öyle arkadaşlar. Bu arada bu seriyi yapma sebebimizi de şu şekilde söyleyelim. Bir farklılık olsun dedik arkadaşlar. Gerçekten noob derken yani Recep'in kötü olduğu... Cemal o sesleri kıssana tamamen. Recep'in kötü olduğu anlamına falan gelmiyor. Sadece oyuna yeni başlamış biriyle oyunu senelerdir oynamış biri arasındaki fark, kadro farkı, diğer detayları göstermek için sizle birlikte paylaşmış olduk.
Pas bari yapalım ya, şut atamayacağız.
<laughs> Alışabiliyor musun oyuna kanki?
Ya biraz alıştım da şimdi P E S'teki kamera açısı falan da oy çok güzel oldu.
Kanka çok güzel yere gitti.
Biraz biraz daha yakın olduğu için hani e, biraz daha nasıl desem oyuncuları kontrol etmek biraz daha kolay kolay geliyor. Fakat D L S'de kamera açısı biraz uzak. Tabii oyunu da yeni indirdiğim için çok fazla detaylı bilmiyorum oyunu.
Bir de mekanikleri çok o çok güzel yere gitmiş Recep ya.
Ayarlamalarını falan. Güzel de dönmüş ya.
Bu arada Recep onu ayarlayabiliyorsun galiba ya.
Ha, e, biliyorum da hani demiştim ya oyunu yeni indirdiğim için hani detaylarını çok bilmiyorum.
Evet.
O yüzden nereden nasıl değiştireceğimi de çok bilmiyorum.
Vallahi kanka bugünkü videoda izlenmeseydi var ya kafaya koymuştum kanala satacağım diye. <laughs>
Ya bence seri güzel tutuluyor ya. Fakat ligimizdeki ligimizden takımların gelmesi lazım artık.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar bu seriyi e, Recep abiniz yapıyor kart tasarımlarına. Beşiktaş gelecek mi Recep?
Beşiktaş tabii ki gelecek. Yani önemli olan onların destek vermesi ve ilgi göstermesi tabii ki videolara.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar iki sıfır bulduk ama yani gerçekten Recep abiniz oyunla ilgili <laughs> Kanka burada e, kanat sistemi çok revaçta, onu söyleyeyim sana.
Yarı sahayı geçeceğiz inşallah.
Yani kanat sık sık oynayabilirsin e, bu taktiklerde. dört dört iki de
Onu biraz fark ettim mesela. Şöyle Kanada falan da sen çok top açıyorsun genelde.
evet kanka, sık sık denediğim şeylerden bir tanesi. Bu
Yani izlemekle oynamak arasında çok <laughs> fark varmış, bunu gördüm.
bana göre zor bir oyun kanka, öyle kolay bir oyun değil. Ne, ne açıdan zor? Hani üst liglerde rakiplerle oynamak çok zor kanka. İnanılmaz zor.
Ya tabii ki sen bile hani birinci ligdeki maçlarını falan da gördük, izledik. Ve sen bile zorlanıyorsan
Yok kanki zor, bayağı zor. Yalnız kanka bu kadroyu mesela bu seviyedeki bir kadroyu nasıl iyi bir şekilde kullanabilirsin? Uzun boylu oyuncuları alırsın kanka, uzun pas atarsın sürekli.
mesela fark ediyorum E, ya da sen böyle e, arkaya iyi kaçabilen oyuncuları da kullanıyorsun.
Evet kanka zaten oyunun açıkları var ya. Oyunun açıkları belli. Şey işte kanat oyunu, e, defans arkası toplar. Niye bekliyorsun kanki?
Şu an hani oyun biraz takıldı internetten mi artık neyden bilmiyorum da
Anladım kanki. Şimdi millet şey diyecekti. <laughs> Recep abi biraz kaleye. Abi şu an skor iki sıfır.
uzun gönderelim.
Kanki alışırsın ya. Aslında keşke şey olarak oynayabilsin daha iyi olurdu. Bu arada rakip oyuncuyu göremiyor muyum? Bunu da yapalım. Tamam kanka, okeyiz. Zaten yedeklerin galiba yok senin.
Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Sadece bir Halil'i transfer ettim. Onu da transfer listesinde görmüştüm. Türk oyuncu varken alayım dedim.
Oy topu pası güzeldi.
Orada iyi denedi ama geçmedi.
Şut gelir mi Halil'den? Halil'in Galatasaray transferi hakkında ne düşünüyorsun Recep?
Yani beklenen bir transfer zaten ama bunun tek sebebi yerli kuralı. Yani Halil yoksa hani çok ahım şahım yüksek bir performans.
Evet.
Çünkü Halil'in bu üçüncü dönem olacak yanlış hatırlamıyorsam şeyde Galatasaray'da.
Evet kanka üç. Sesin bana geri geliyor bu arada, bilgin olsun.
Allah Allah.
Evet şu an gelmiyor ama.
Benim oyuncular da bana düşman arkadaş. Sürekli adama çarpıyor top.
Ya D L S on sekizde çok farklı goller atardım. Bu D L S yirmi üçte yapamıyorum onu. <laughs>
Bir Nkunku.
Recep karavana atıyorsun Recep.
Bur- burada da radardan takip ediyorum yine yoksa
Diğer maçta Süper Lig kadromla oynayacağım Recep. Belki bir tık daha fark edebilir.
Erlik kadrosu zaten.
De Bruyne. Kanka burada bu oyunun en büyük zaafını söyleyeyim. Bence kaleciler. Kaleciler çok kötü Recep oyunda.
Bence de yani uzaktan bile attığım bir şutta çok ağır refleks gösteriyor.
Kanka ağır refleksi geçtim. Şöyle bir şey daha var. Ee, top yanından geçen topa hiç müdahale etmiyor ya Recep. Çok samimi söylüyorum ya, çok kötü.
Yani oyunun genel olarak bir optimizasyon yapılması lazım yani. Çünkü bu oyun on sekiz, on yedide çıktı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam D L S.
on beşte F T on beş vardı kanka D L S o klasik diye. Sonra on altıda F T S vardı. Sonra o- F T S üzerine D L S on altı geldi. Yani on beşten beri var kankam oyun aslında.
Yani oyun motoru hiçbir şekilde değişmedi Gökhan. Demek istediğim o aslında.
Değil mi? O şey bu akıcılık falan, optimizasyon hep aynı tür.
Oyunlar arasında ilk futbol oyunuydu yani.
Ya bildiğim kadarıyla FIFA'dan da önceydi ya bu oyun.
FIFA'dan da önceydi yani. Belki FIFA on dörtün mobil olabilir. Belki diyorum. Hani tam hatırlamıyorum onu da. Ama yani gerçekten böyle ilk herkesin bildiği mobil oyun bence D L S'dir.
Kanka özellikle şeyde aslında tuşlu telefonlarda PES vardı. Ama şey ben çok oynardım Recep.
Var, onu ben de çok oynadım.
Acayip de güzeldi. Bu arada <laughs> kalecinin hatası Ronaldo. Kanka senin kaleci evlere şenlik.
Kaplumbağa ya bizim kaleci.
Allah için bak bak şuta bak.
Allah, otuz sekiz yaşındaki Ronaldo direkten dönen topa koştu bizim kaleci.
Bu arada Ronaldo oyundan çıkmasa bile gene acayip düşecek Recep ya. O, yani belki seksene bile düşer.
Ya şimdi D L S'deki ben çoğu şeye dikkat ettim. Hani e, normal takım lisansları yok. Çoğu oyuncu zaten ülke olarak geliyor.
Evet.
Ben Ronaldo'nun da hani silineceğini düşünmüyorum o yüzden. Ya bilmiyorum D L S'deki sistem nasıl ama
Ben de silineceğini düşünmüyorum. Bu arada kanka bir tane daha maç yapalım. Ben bir Süper Lig kadrosu oluşturmaya karar verdim.
tamamdır.
Morutan'ı da alayım abi şuraya. Tabii Muslera var, Zaniolo var. Forvetlerden hadi Rossi'yi de bek oynatayım abi. Alternatifim kalmadı çünkü. Kim Min Jae var.
Yani Rossi'yi de Rossi'yi hiç oynatma kanka.
Kanka vallahi sen şey tam Rossi düşmanısın ya.
Ya Rossi düşmanı değilim de e, Rossi e, nasıl desem Anadolu takım topçusu ama şöyle Anadolu takım topçusu, oyuncuyu kötülemek için demiyorum tabii ki.
Hı hı.
E, kontra atak oyuncusu bence tamamen Rossi.
Kesinlikle öyle kanka, hazırı verdim bu arada.
Ben de kodu yazdım tekrardan.
Ya katılıyorum aslında kanka ya. Yani öyle müthiş bir performans göstermedi açıkçası.
Skor olarak katkı verebilirsin ama oyun
Sesin gelmiyor kanka.
hani skor olarak katkı verebilirsin ama oyunda çok varlık gösteremediğinde o skorun hiçbir faydası olmuyor yani.
Maalesef kanka bizim ligde de yani biraz yani istiyoruz yani kankam o şeyi. Kankam internetin mi sıkıntı?
İnternet sıkıntı galiba.
Bir daha deneyelim Recep. Maçtan attı direkt. Bir daha deneyelim kankam. Pro versus.
Tekrardan hemen arattım.
Tamamdır kanki.
Abi Recep'in kadrosu harbi çok kötü ya.
Kadro da güzel senin ama bu arada.
Kanka eksik var. Bak bek eksiğim var gördün. B K Ö falan görürsem bu hesabı alırım ama. Çünkü bu benim ana telefon olduğu için Recep.
Ya aslında sana demek istediğim büyük ihtimalle bakan boyunda var mı onu da bilmiyorum da.
Aa Cedric Bakan bu kimin e, kimden geldi?
Ee, en son Villarreal'deydi de oradan Çin'e kiralık mı gitti? Çünkü bir İspanya'ya gitmişti yanlış hatırlamıyorsam bakan.
Acaba hangi ülkenin futbolcusu ya?
Hangi ülkenin ya bakan bu? Demokratik Kongo olabilir ya belki.
Olabilir kankam. İnternetin var mı? Var var.
İnternet var da niye böyle hantal internet onu da çözemiyorum.
Zayt. Vallahi güzel gol attı kanka.
Onun da bakalım sözleşme yenilenecek mi Zayt'la?
Kanka Süper Lig'den Galatasaray yani çok ilginç yani Twitter'da bazen okuyorum. Galatasaray'ın ilgisi varmış. Ne alakaysa anlamadım ama gelmesini isterim açık söyleyeyim.
Ya bence şimdi tabii Oliveira şampiyonluk yaşamış. Gözde bir futbolcu ama hani Zayt daha verimli olur diye düşünüyorum ya.
Kanka Mitchell'den daha verimli olur en azından.
Çünkü ya tabii ki
Veya dediğin gibi Zayt şeyden bizim şu Oliveira'dan.
Oliveira.
Evet. Kanka uzun top sık sık oynayabilirsin. Tabii uzun boylu oyuncu var mı bilmiyorum ama şey mantığıyla <laughs> oynarsan PES mantığıyla hiç verim elde edemezsin kanka.
Yok yok hiç hiç onunla hiç alakası yok. Sadece bir radar artısı var işte.
Kalecilerin bu güzel refleksleri var.
Evet bizim kalecinin kolu varmış onu, onu da görmüş oldum çok şükür.
Acaba bir direkt gol atabilir miyiz ya? Kornerden eskiden çok gol atıyordum da şu an atamıyorum.
Kaleci varken her şey mümkün. Hadi oğlum şöyle bir hızlı at.
<laughs> Yok kanka ya geç başlatıyorlar. Arkadaşlar Recep abiniz harbiden noob'muş ya.
Yok yok oyunu hala şey, offline oynamak biraz şey ya.
Torreira! Uf! Kanka yalnız gelişine çok güzel şuttu ya.
Güzel vurdu.
Bakar mısın Recep?
Kaleci de var ya tutulmayacak topu tutmuş ha.
Kaleciler öyle. Zaniolo ile direkt korner deneyeceğim de mümkün değil ya. Biraz yok yok. Bu PES'teki gibi değil ya kanka.
Teste onu burada tuş olduğu için çok ayarlanmıyor galiba o.
Kanka burada tuş var. Ee, orada parmak olsa çok... Aa Recep böyle hata mı yapılır kanka? <laughs>
Vallahi anlamıyorum ki şey e, oradaki barı sonuna kadar doldurmaya çalışıyorum. Basılı tutuyorum ama
İnternetinde problem olabilir Recep. Bu arada ilk kez geldin.
belki
İlk kez geldin.
Kanka arka direğe atabilirdin.
Yapma be.
A'ya basılı tutup var ya.
İşte onu çok bilmiyorum yani. E, Analoğu çevirdiğim halde biraz arkaya gitti diye düşündüm ama yine de önde kalmış.
Zaniolo buradan atar mı? Bu kaleci de var ya, olmayacak toplar.
Bak sağdan tuttu, soldan tuttu, üçüncü de atacak bu Zaniolo.
İyi vurdu bence. A, gol değil. Yani gol oluyor muydu acaba? Oluyormuş.
Olurdu ya.
Kanka bir o
Kalecinin ben hani D L S'de böyle dışarı giden topu da çeldiğini hiç görmedim ama.
bazen yapıyor. Kim Min-jae akrep vuruşu. Kanka senin internet kötü ya.
Evet evet internette sıkıntı var.
<laughs> Allah için. Neyse kanka şu ilk yarıyı bitirelim. Morutan'ın akrep vuruşu da gol olmadı. Bu arada Morutan'ın oyunda olduğunu bilmiyordum Recep.
Nasıl yani?
Oyunda olduğunu falan bilmiyorum kanka, internet gene C C senin. Neyse arkadaşlar biz yapabildiğimiz kadar Noob, Noob'u harbiden göstermeye çalıştık. Pro versus Noob. Ee, farklı bir içerik olsun dedik. Gerçekten Recep abiniz oyuna çok çok uzakmış. Harbi çok uzakmış. Ee,
Yani ben bu oyunu en son on sekizde falan oynadım.
evet baya baya Recep abiniz oyundan uzakmış. Bir ara da on dokuzu indirmiştin hani A P K'lısını.
Aynen indirdim, onda da çok bir çok keyif alamadım. Sonra D L S yirmi üçe döneyim dedim. Onu da zaten bu e, transfer döneminde hani indirmeye karar verdim. Hazır e, Avrupa'da oynayan oyuncular varken.
İyi yapması kankam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, birincilik mücadelelerini atacağım. Sonra muhtemelen hesabı ya bilmiyorum arkadaşlar. Onun kararını birincilik videosunda sizlerle birlikte paylaşırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.